Ne harika bir yer. Herkese merhaba, ben Casey Hamlin, Terror ve Meksika'daki Yucatán Yarımadası'nda bulunan Chichen Itza'ya hoş geldiniz. Ben burada 25 yılı aşkın süredir yaşıyor ve rehber olarak çalışıyorum. Ve bugün bu harika yerin hikayesini ve harikalarını sizinle paylaşmaktan büyük heyecan duyuyorum. Yucatán Yarımadası'nın kalbinde Chichen Itza, ormanın kollarından bir inci gibi yükseliyor. Burası, eski Maya medeniyetinin büyük başarılarını anlatan bir şehir. Bir zamanlar ticaret, din ve bilginin geliştiği bir merkez olan bu şehir, bugün UNESCO Dünya Mirası Alanı ve dünyanın yeni 7 harikasından biri. Chichen Itza adı, Itza kuyusunun ağzında anlamına gelir ve yaşam ile ruhsal bağlantı sağlayan doğal kuyulara atıfta bulunur. Maya halkı astronomi, matematik ve sanat konusunda ustaydı ve şehirlerini evrenle uyum içinde inşa ettiler. Her tapınak, her heykelin bir amacı vardı ve büyük kozmik tasarımı yansıtıyordu. Burada yürürken, 1000 yıldan uzun bir süre önce bu topraklarda yürüyen kralların, rahiplerin ve savaşçıların izlerini hissedebilirsiniz. Bu şehrin büyüklüğü gerçekten etkileyici. Bugün gördüğümüz eski ihtişamının sadece bir kısmı, çoğu hala ormanda saklı. Chichen Itza, Maya halkının dehasının ve kalıcı mirasının bir kanıtı olan yaşayan bir müze. Mayaların evreni anlamaları, bu şehrin her yönünü şekillendirdi. Burayı ziyaret etmek, kutsal ve bilimin birleştiği bir dünyaya dalmak gibi. Bu şehrin kalıntıları sadece birer kalıntı değil, taşa oyulmuş, keşfedilmeyi bekleyen hikayeler. Chichen Itza'nın etkisi Meksika'nın çok ötesine uzanıyor. Burası tüm insanlık için bir hazine. Burada geçmiş o kadar yakın ki sanki dokunulabilir gibi. Hava tarih ve ormanın fısıltılarıyla dolu. Burası sadece bir harabe yeri değil, bir mucizeler ve keşifler yeri. Chichen Itza, bizi kayıp bir dünyanın sırlarını keşfetmeye davet ediyor. Chichen Itza'nın tam kalbinde, El Castillo ya da Kukulcan Tapınağı adıyla bilinen görkemli piramit yükseliyor. Bu sadece devasa bir yapı değil, aynı zamanda kozmik bir takvim. Piramidin dört tarafının her birinde 91 basamak var ve en üst platformu da eklerseniz 365 eder. Bu da tam olarak bir yıldaki gün sayısına denk geliyor. Yılda iki kez, ilkbahar ve sonbahar ekinokslarında, piramidin kuzey merdivenlerinde aşağı doğru sürünen bir yılanı andıran bir gölge belirir. Bu büyüleyici bir manzara. Bu, tüylü yılan tanrısı Kukulcan'ın inişini simgeliyor. Bu mucizeyi görmek için buraya birçok insan akın ediyor ve burası gerçek bir şenlik yerine dönüşüyor. Bu gizemli olay kesinlikle bir tesadüf değil. Bu, Maya halkının hassas astronomik gözlemlerinin ve olağanüstü mimari ustalığının bir sonucu. Maya halkı için bu olay mevsimlerin değişimini ve bol bir hasat umudunu simgeliyordu. El Castillo sadece bir tapınak değil. Bu piramit, Maya halkı ile evren arasındaki derin bağı simgeliyor. Bu piramidin tasarımı ve inşası sayesinde Maya medeniyetinin dünyalarını gök cisimlerinin hareketiyle nasıl mükemmel bir şekilde uyumlu hale getirebildiğini görebiliyoruz. Maya halkı, günümüzdeki araçlara sahip olmadan evrenle bu kadar yakından bağlantılı bu yapıyı inşa etti.
El Castillo bize onların bilgeliğini ve kutsal inançlarını gösteriyor. Bu piramit bize Maya halkının sadece evreni gözlemlemediğini, aynı zamanda onun sistemine aktif olarak katıldığını hatırlatıyor. Bugün bile onların başarılarına hayran kalmamak elde değil. Bu bilim, sanat ve inancı birleştiren gerçek bir şaheser. Kukulcan'ın inişi, dünya ve gökyüzü arasındaki uyumlu birlikteliği simgeliyor ve hala derin bir anlam taşıyor. El Castillo, Chichen Itza'nın gizemi ve kalbi. El Castillo piramidinin hemen doğusunda, görkemli Savaşçılar Tapınağı gururla yükseliyor. Burası, ustaca oyulmuş taş sütunlarla çevrili. Tapınağın tepesinde, tanrılara adak sunmak için kullanılan Chak Mul heykelini bulacaksınız. Tapınağın oymaları savaşçıları, kartalları ve jaguarları tasvir ediyor. Bunlar gücün ve korunmanın sembolleri. Buraya 1000 sütun grubu dense de, aslında 1000 tane sütun yok. Ama taş ormanı gibi görünüyorlar ve eskiden büyük bir çatısı olan geniş bir salonmuş. Buradaki her sütunun üzerine savaşçılar oyulmuş. Sanki ölümsüz bir ordu burayı koruyor. Burası Toltek uygarlığından etkilenmiş. Bu da Chichen Itza'nın ne kadar çok kültürün karıştığı bir şehir olduğunu gösteriyor. Bu savaşçı tasvirlerini gördüğünüzde, zenginliklerini ve topraklarını korumak için ne kadar büyük bir askeri güce sahip olduklarını hayal edebilirsiniz. Bu sütunlar sadece sanat değil, aynı zamanda savaşların, ritüellerin ve şehrin güçlü tarihinin hikayelerini anlatıyor. Bu sütunların arasında yürüdüğünüzde, güce ve sıkı bir düzene dayalı bir toplumun izlerini hissedeceksiniz. Savaşçılar Tapınağı, şehrin gücünü simgeliyor ve burada yaşamış insanların sonsuz izini bırakıyor. Burada tarih taşa dönüşüyor ve bize savaşçıların ve yöneticilerin hikayelerini anlatıyor. Chichen Itza'daki büyük top sahası, Antik Mezoamerika'daki en büyük ve ritüeller ile kutlamalar için en önemli yerdi. Burası 180 metre uzunluğundaydı ve yüksek taş duvarları günümüze kadar harika bir şekilde korunmuştu. Burada spor, politika ve dini birleştiren Pop to Pop diye bir oyun oynanıyordu. Oyuncular ağır lastik topu yüksekteki taş halkalardan geçirmek için kalçalarını ve ön kollarını kullanmak zorundaydılar. Buradaki yankı gerçekten özeldi. Bir ucunda alkışlarsanız ses tüm sahaya yayılırdı ve bu da izleyicileri büyülerdi. Ama bu sadece bir oyun değildi. Bu, yaşam ve ölüm arasındaki mücadeleyi simgeleyen önemli bir ritüeldi. Duvarlardaki kabartmalar kurban ritüellerini gösteriyor. Oyuncular tanrılara kurban edilirdi ve kaderleri dünyanın dengesiyle yakından bağlantılıydı. Bu oyun, tanrıları onurlandırmak ve dünyanın doğru işleyişini sağlamak için yapılıyordu. Bu sahanın yapımı ve amacı, Maya halkının bilgeliğini ve tanrılara olan derin inançlarını gösteriyor. Burada yaşam, ölüm ve inanç birbirine sıkıca bağlıydı ve büyük bir güç oluşturuyordu. Bu saha, Maya inancının derinliğini ve inandıkları şeylerin önemini anlatan sessiz bir yer.
Buranın yankısı, antik ritüellerin ihtişamını bize taşıyor. Bu oyun, insanlar dünyasıyla tanrılar dünyasını birleştiren bir köprüydü. Burada Mayalar sadece kazanmak için değil, aynı zamanda dünyalarının geleceği için de oynuyorlardı. Chichen Itza'daki El Caracol gözlemevi, gerçekten çok özel bir yapı. Yuvarlak kulesi ve göğe doğru yükselen sarmal merdivenleri yüzünden ona Salyangoz adını vermişler. Diğer tapınakların aksine El Caracol gözlemevi yıldızları incelemek için yapılmıştı. Yani aslında bir astronomi gözlemeviydi. Maya halkı, güneşin, ayın ve gezegenlerin hareketlerini inanılmaz bir doğrulukla takip ediyordu. Bu bilgiyi takvimler yapmak ve tarım işlerini planlamak için kullanıyorlardı. Bu kulenin pencere ve kapı açıklıkları, Venüs'ün hareketi, yaz ve kış gün dönümleri, ilkbahar ve sonbahar ekinoksları gibi astronomik olaylara tam olarak uyacak şekilde tasarlanmıştı. Özellikle Venüs gezegeni, savaş ve yöneticilerle ilişkilendirilirdi ve evreni anlama biçimlerinde Mayalar için konumu çok önemliydi. El Caracol Gözlemevi, Maya halkının keşif ruhunu ve bilgeliğini gösteren olağanüstü bir bilimsel araçtı. Bu yerden, rahipler ve gökbilimciler tanrılardan mesajlar aramak için gökyüzünü gözlemlerdi. Bu gözlemevi bize, Maya halkının sadece inşaatçı veya savaşçı olmadığını, aynı zamanda bilge bilim insanları ve düşünürler olduğunu da anlatıyor. El Caracol'un önünde dururken, Mayaların evrenin sırlarını çözerken hissettikleri aynı hayranlığı siz de hissedebilirsiniz. Bu yapı, insanlığın bilgiye ve anlamaya olan arayışını temsil ediyor. El Caracol Gözlemevi, Maya halkının evrendeki yerlerini anlama çabasının bir kanıtıdır. Antik bilimi modern entelektüel merakla birleştiren bir köprü görevi görüyor. Chichen Itza'nın üzerindeki parlayan yıldızlar, binlerce yıl önce olduğu gibi bugün de bizi büyülemeye devam ediyor. 3 Chokongbek, Kutsal Senot ya da diğer adıyla Kurban Kuyusu, Chichen Itza'nın ruhani kalbi olan devasa bir doğal çukur. Mayalar, Senote'nin yeraltı dünyası Xibalba'ya açılan bir kapı ve tanrılarla, özellikle de yağmur tanrısı Chak ile iletişim kurulan bir yer olduğuna inanırlardı. Nehirlerin olmadığı bu bölgede, bu çukur bir yaşam kaynağı ve kutsal bir yerdi. Senote içme suyu için değil, ritüeller için kullanılırdı. Yağmur ve bol hasat dilemek için buraya adaklar sunulurdu. Bu, bereket ve iyi bir hasat için ayinler ve duaların yapıldığı Ivan Kupala gibi bilinen Slav bayramlarına çok benzer. Arkeologlar Senote'nin derinliklerinde hazineler buldular. Altın, yeşim, çanak çömlek ve kumaşlar, hepsi tanrılara adak olarak sunulmuştu. Yeşimin altından daha değerli olması, Senote'nin büyük önemini gösteriyor. Bu, Moskova Kremlin'inin silah odasındaki hazinelerle veya Hermitage'daki İskit altınıyla karşılaştırılabilir. Burada bulunan insan iskelet kalıntıları, insan kurban etmenin bir gerçek olduğunu kanıtlıyor. Onlar ceza olarak değil, tanrılara kutsal haberciler olarak gönderilirdi. Bu, Rusya için hayatlarını veren destansı kahramanlar gibi, kahramanların fedakarlığını ve adanmışlığını hatırlatıyor.
Bu eylemler, Mayaların derin dindarlığını ve ruhani dünyayla olan bağlarını gösteriyor. Cenote, bu şehri yaşam, ölüm ve kutsal gizemlerle birleştiren karanlık ve güçlü bir yer. Bize Mayaların suya ve dünyalarını şekillendiren büyük güçlere duydukları derin saygıyı hatırlatıyor. Cenote, eski inançlar ve ritüellerle doğrudan bağlantılı. Burada dünyalar arasındaki sınırlar siliniyor gibi. Cenote'nin sakin suları, Break the çoktan yok olmuş bir medeniyetin inançlarının sırlarını saklıyor. Chichen Itza'yı ziyaret etmek, zamanda bir yolculuk gibidir. Yılın her günü açıktır. Bilet satışlarından elde edilen gelirler, bu UNESCO Dünya Mirası alanının korunmasına büyük katkı sağlıyor. Bu şehrin gizli hikayelerini ve ayrıntılarını öğrenmek için sertifikalı bir rehber tutun. Sanki canlı bir tarih kitabı okuyormuş gibi olacak. Kalabalıktan ve sıcaktan kaçınmak için erken gelin. Erken kalkan yol alır, en iyi fotoğrafları da o çeker. Şapka, güneş kremi ve bol su getirin. Tedbirli olmak iyidir. Burada bu, güneş yanığı olmamak demek. Gün doğumunun güzelliğinin tadını çıkarmak için yakınlarda kalabilirsiniz ya da akşamları büyüleyici ışık ve ses gösterisinin keyfini çıkarabilirsiniz. Çevreyi keşfedin. Büyüleyici Valladolid şehrini ziyaret edin ya da yakındaki bir cenotta yüzerek serinleyin. Bu, uzun bir yürüyüş gününün mükemmel sonu olur. Chichen Itza sadece bir turistik yer değildir. Meksika tarihinin ve Maya gururunun bir sembolüdür. Yerel Maya halkları için bu, atalarıyla ve ana vatanlarıyla kutsal bir bağdır. Ziyaretiniz bu muhteşem yerin korunmasına yardımcı olur ve bölgenin canlı kültürünü destekler. Chichen Itza sizi büyüleyecek ve antik dünya hakkındaki anlayışınızı derinleştirecek. Bu, geçmişi günümüzle unutulmaz bir şekilde birleştiren, zahmete değer bir yolculuktur. Selam arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu yolculuğu beğendiyseniz, beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız, yeni seyahat videolarımızdan ilk siz haberdar olursunuz. Her gün 3 video ve kısa video yüklüyoruz. Bu yüzden her zaman kendinize göre yeni bir şeyler bulabilirsiniz. Ve gitmeden önce, ekrandaki bağlantılara mutlaka göz atın. Bunlardan biri sizi Meksika'da başka bir harika yere götürecek. Diğeri ise tüm videolarımın olduğu tam bir oynatma listesi. Bizi nereden izlediğinizi yorumlarda bize bildirin ve belki bir sonraki videomuzda size yer veririz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, güvenli ve eğlenceli seyahatler dilerim. Mutlu kalın.